Bak var. Hani ben bununla ilgili bir doktora gittim. Estetik cerraha. Daha estetik cerraha ben daha girdim böyle odaya. Bu buruna bir şey yapamayız dedi adam. Dedim konu o değil ki ya. Burun için gelmedim dedim yani. Benim gıdıyı alabilir miyiz? Böyle baktı. Dedi yeni teknikler var dedi. Bunları dedi buradan bantlıyoruz falan dedi. Böyle iplerle geziyorsunuz falan. Böyle ip takacakmış bana buralara böyle. Hani meraktan gittim ben yani. Olay yapılabilir mi şey diye. Yapılamaz dedi. Tamam dedim. Sonra hani hakikaten konu hani buruna geldi. Benim burun biraz büyük fark ettiyseniz. Gerçi bununla ilgili hani bir zamanlar biri ortaya bir şey söylemiş böyle hani burnu büyük olanın falan gibi. Oradan çok ekmek yedim ben. Oradan çok ekmek yedim, onu söyleyeyim. Ayaklarım da 43. <laughs> Onu söyleyeyim de. Hani bir ortaya atmış bunu yani burnu büyük olanın falan diye. Hakikaten çok işime yaradı yani ortaokul, lisede özellikle. Ortaokul biraz sektöre erken atıldım evet. Erken yaşta. Neyse hani bu burun konusunda hakikaten hani böyle eğlenceli bir tarafı var. Küçükken yani işte anneme soruyorlarmış böyle görünce beni bebekken. Hani o ne şekil o falan. Hani burnu görünce anneme şey soruyorlarmış. Akraba evliliği mi diyorlarmış. Hani beni görünce gerçekten. Hatta doğmadan önce anne karnında böyle işte ultrason falan bakarken çok uzun bir süre ikiz zannetmişler bizi. İkiz beklemişler yani. İşte bu bakın bu da öbürü falan yani. Öbürü de bu. <laughs> Aa, çok acayip. Neyse buna sonra tekrar döneceğim. Ama bu ilk kısımda hani birbirimizi daha yakından tanıyalım diye uğraşıyorum. Yani nedir işte hani kostüm bu. Mesela hani bunlar böyle düşük bel. Yani genelde bende böyle şeyler görüyorlar. Ama bu benim kendi tercih ettiğim bir şey değil. Ben istemez miyim böyle göbeğimin altına kadar kumaş pantolon giymeyi? Böyle tokalı, rugan kemer takmayı, böyle duble paça pileli pantolonlar giymeyi falan.
İstesin abi, saçmalama ya.
İstemez miyim? İsterim ama şimdi arkada malzeme yok. Bak. Yani tutacak bir şey yok pantolonu. Anladın mı? Ben bunları giyerken bunlar normalde düşük bel değil ama hani bele kadar geliyor. Oradan hani böyle bırakınca hani aşağıda böyle bir şeye tutunmak istiyor. Ulan burada bir şey yok deyip lop diye düşüyor. O zaman işte düşük bel oluyor. Çünkü hakikaten yok.
Anlaşılmıyor.
Ne?
Anlaşılmıyor.
Yani götümü göremiyorsunuz. O mu? O mu?
Evet, göremiyoruz.
Kibarcasın, çok naziksiniz. Işıktandır. Parlaması var, alayım. Var mı pudra olan? <laughs> Pudrası. Filan. Evet bakın bu.
Kıvırma.
Yok. Bakın.
Kıvırma.
Bu. Yok.
Cidden yokmuş ama ya.
Ama yani neyse yani cidden yokmuş. Bir karış diyorum ya. Ön öyle ama yani arka öyle sadece, pardon. Neyse. Çok eğleneceğiz gerçekten. Eminim ilk defa mı 3 boyutlu görüyorsunuz beni?
Evet.
Çok güzel. Nerede gördünüz?
Nerede gördünüz? Nerede gördünüz? Ben sizi gördüm mü? Ben sizi görsem hatırlarım. Oo. Yine böyle 3 kişi miydiniz? Dağılmıştır ilgim o zaman. Çünkü hangisine bakayım lan filan diye yani böyle. Evet. Neyse. İşte bu böyle yani eğlenceli bir şey. Merak edenler mutlaka vardır. Yani niye geldiğinizi ben de merak ediyorum mesela. Ama sizin de mutlaka benimle ilgili şöyle bir merakınız vardır. Acaba sahnede iyi mi?
Sınavlarımız da bitti.
Ya da acaba yatakta nasıl filan diye. Merak ediyorsunuzdur. Herkes herkesin çünkü merak eder yatakta nasıl olduğunu. Söyleyeyim, çok iyiyimdir. Hayvan gibiyimdir yani hakikaten. Sahnede diyorum, sahnede. Sahnede çok iyiyimdir yani. Onu aklınızdan çıkartın yani. Biraz sonra izleyeceklerinize gerçekten inanmak istemeyeceksiniz yani. Bir sansasyona hazır olun. Hakikaten. Çok eğleneceksiniz. Bir defa şöyle bir avantajınız var. Siz eğlenmeye geldiniz, ben çalışıyorum. O yüzden keyif çıkartın. Yani o taboka gülerseniz hakikaten çok güzel bir 1,5 saat, bilemedin 4 saat geçiririz. Bu tamamen size bağlı. Yani dediğim gibi sahnede de çok iyiyim. Yatakta da herkes kadar yani iyi niyetliyim, gayretliyim ama mesela kendime ait bir hareketim yok yatakta.
İçki.
Yani mesela Yunus Günçe